170 milyar liradan 808 milyar liraya çıktı.
Tele1 yazarı, sosyolog ve akademisyen Profesör Doktor Kadir Cangızbay 76 yaşında hayatını kaybetti. Akademisyen ve Tele1 yazarı Profesör Doktor Kadir Cangızbay 76 yaşında yaşamını yitirdi. Cangızbay bir süredir tedavi görüyordu. Vefat haberini öğrencisi Mete Kaan Kaynar sosyal medya hesabından duyurdu. Kaynar, "Kadir Cangızbay'ı birkaç saat önce kaybettik. Hocanın kendisiyle yaptım ve bugün yarın raflardaki yerini alacak olan Türkiye'nin Anarşisti Bir Sinik kitabını görmemesi en büyük hüznümdür" dedi. 2014 yılında emekli olana kadar Gazi Üniversitesi'nde görev yapan Cangızbay'ın öz yönetim ve anarko-komünizm üzerine çalıştığı çok sayıda makalesi bulunuyordu. Profesör Doktor Mete Kaan Kaynar'ın Cangızbay'la yaptığı söyleşilerin yer aldığı kitabının kısa süre içinde yayımlanması bekleniyor. Hüdapar Adana İl Başkanlığı binasına bıçaklı saldırı düzenlendi.